Suçlara misliyle mukabele etmek her suç için geçerli dedik. Hocam peki hırsızlık suçundaki el kesme o hırsızın çaldığı malı olmadığı zaman mı uygulanması gerekir?
Şimdi Allahü Teala hırsızla ilgili Maide suresinin otuz sekizinci ayetinde şöyle diyor. Vessâriku vessârikatu yüz on üçüncü sayfa. Hırsızlık yapan kadın ve erkek fakta'u eydiyehuma, ikisinin ellerini kesin. Cezaen bima keseba nekalen minallah. İki şeye karşılık. Yaptıklarının cezası ve Allah'tan bir caydırma. Bu iki şey yani. Çünkü niye? Bir o malı almakla kalmıyor. Şimdi siz her toplu bir yerde bir hırsızlık olayı olduğunu duyduğunuz zaman malı çalınan kişi değilsiniz, siz de rahatsız olmuyor musunuz? Dolayısıyla toplumun da huzursuzluğunu giderecek bir şey olması lazım. Bir ceza verilmesi lazım o insanlara. Onun için Allahü Teala cezaen bimâ keseba nekâlen minallah diyor. İkisini birlikte. Allah'tan caydırıcı bir ceza ve yaptıklarının karşılığı olmak üzere ikisini birleştiriyor ve ellerini kesin diyor. Ondan sonra ne, ne geliyor? Vallahu azizun hakim. Allah güçlüdür ve doğru karar verir. Femen tâbe min ba'di zulmih ve aslah. Ama bu yaptığı suçunu işledi. Tevbe oldu ve kendisini düzeltti. Yani yakalanmadan önce geldi dedi ki ya ben işte yapmıştım. Geldi kendisi teslim, teslim oldu, demek ki artık pişman olmuş. O zaman fe innallaha yetubu aleyh, Allah onun tevbesini kabul eder. Yani nekalen minallah kısmı kalkar. O zaman cema, ceza mimma keseba kısmı kalır, o da çaldığının mislini vermesi olur. O zaman çaldığının mislini verir. Ama eli kesildiği zaman sadece çaldığı malı iade eder. Dolayısıyla burada şu var, yani o hırsız hırsızlığı yaptıktan sonra da ona tek çıkış yolu elini kestirmek değil. Ben yaptım pişman oldum diye gelir kendisi teslim olursa elinin kesilmesinden kurtulur. Çünkü nekalen minallah kısmını Cenab-ı Hak affedeceğini ifade ediyor burada. İnnallâhe gafurur rahim. Yani şey hakikaten yani İslam ceza hukuku, yani Kur'an-ı Kerim'de anlatıldığı manayla son derece şefkatli ve merhametli olan Allahü Teala'nın hukukudur. Allah kulunu bilmiyor mu? İnsanları ıslah eden ve insanları yanlıştan kurtaran bir hukuktur.